Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile için videosu çekiyoruz. Dün em, Car Parking üçte mobile videosu geldi. İzlemeyi unutmayın. O da güzel bir video. Onu da izleyin. Şimdi benim takımım baya baya ilerlemedi. Şimdi biz bu bölümde neler yapacağız? Ücretsiz paket açacağız. Sonra maç yapacağız. Turnuvaya girmeye çalışacağım. Girersem. Yıldız biletinden oyuncu almaya çalışacağım. Gibi gibi şeyler yani normal oynayacağım. Ama sadece şunu bak mesela ilk paket geliyor. Dudek geldi. üç tane Dudek'im var benim. Benim üç tane Dudek'im var. Bakın bakın şimdi gelin. Kaç tane Dudek'im olduğunu siz görün. Mesela şuna bir değiştir gibisinden diyelim. Değiştirmeyeceğim. Bir dudek, iki dudek, üç dudek, dört dudek. Şuna seviye aktarımı yapın ya. Bu ne ya? Şunu beş dakika hemen bir dudek yapayım. Dudek yapıp bunu seviye aktarımı yapmam lazım. Çünkü boşa durmasın yani adam. Dudek dudektir. Hop dedik. Tam bir kaleye geçsin o zaman. Hatta bir hemen bir Icardi'nin yerine geçsin bir. Hemen bir geçsin. Oynatmayacağım ama bir geçsin şunu bir. Bekle düş, düşsün düşsün. Yine Icardi'yi koyacağım zaten. Antrenman. Otomatik seç. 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 Antrenman. Papa. Dereceyi yükselt. Onayla. Derecesini yükselt. Temellere dön. Of. Ne biçim oldu hem de beş seviye.
seksen dört. Nasıl? seksen üçlük adam mı? Adam değil tabii. <laughs> Bir de Van Basten'i koyayım. Daha çok verecek galiba. seksen sekiz verdik mi? Oha lan doksan bir anasını. Şuraya koysam ne oluyor? Bakalım ya. Galiba Dzeko çıkacak. Maalesef yine Dzeko çıkacak gibime geliyor. Ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Dzeko'dan yüksek tabii ki var. <laughs> seksen altı of. seksen sekiz gün hala. Ama Dzeko oynamasın, daha seviyeli oyuncu. Ronaldinho yapmış bir şey yok. Hiç bekletmeden o zaman bir tane maça geçelim artık. Rivals ne? Rivals. Ne? Ne oluyor burada yani? El derbi. Atletico maçı. Ücretsiz. Gelsin Atletico'yu yeneriz. Gelsin bir antrenman. Hemen bir antrenman. Sinan. Now we entered. Çok harika bir vuruş ve harika bir bitiriş. Harika abicim. Tek kelimeyle harika. Çatal çatal. Yıldız puanı. Atletico maçı da kırk beşte başlıyor. Tamam gelsin yenerek kardeş. Bize fark etmez kardeş. Atletico'yu ben teklerim. Atletico tekleme time geliyor mu? Bu? Bu benim takım, bu da çöp bir takım. yetmiş altı yetmiş sekiz. Maç başlıyor. Alışık olduğumuz bir stat değil benim. Alışık bir stat çok değil de benim stadım daha iyi. Offside. Oha. Oha. Oha oha. Offside vermedi. Net offside'ti bence.
Haaland'ın yakalandığı pozisyon net offside'dı. Lamar'ına başlatma anasını. Royce, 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 Royce. Mo Koko Black City. Son anda dokundu. Açıyoruz ortayı. Mo Koko. Ay Jordi Alba açmış. Sen hayatta oradan atamazsın. Oha! Hocam çizgiye geçmedim hocam ya. Güm. Güm. Yedicik. Mı kök. Ananı avradını ya. Nasıl tutuyor lan onu? Ben mi kötü vurdum? Just Sally, that Sally we go. Go, go, go. Very good, very good.
For the host, number nine.
Hayırdır lan oğlum Lamar? Atın golünü görsünler. Gelmiyor mu? Adres versinler. Ekotayt baba eşi kurşun. Umurum değil, hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar. Lafını yutar. Benimle oynamak olmaz. Bir anda gelir bak bozar. Atın bunun gelsinler. Gelmiyor mu? Adres versinler. Ekotayt. Baba iki kurşun. Umurum değil, hepsi gebersinler. İyi golü. Babalar sözünü tutar. Analar babalar tutar. Ay! Ali! Arkadaşlar, agalarla mahalle maçı videosu gelsin mi sizce? Gelsin diyorsanız beğenip abone olup yorumlara istiyoruz yazıp mahalle maçı gelebilir o zaman. Biz her gün yapıyoruz. Bana gün ay fark etmez. Çamurlu çamursuz bizimkiler çıkar. Hepsi hep aslan gibi ya. Var ya bir maç yapıyoruz yağmur çamur demeden. Belli gol! Belli gol! Belli gol! Benim gol. Bu sefer videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü çok izlenmediği için. Mesela çoğunu çok izlenmiyor. on dokuz dakikalık kötü bir YouTuber'ın yaptığı videoyu ne yapacaksınız ki? Başkaları çekse yarım saat, bir saat izlersiniz. Ben ünlü değilim ondandır. Ünlü olmaya çalışıyoruz ama beğenseler hani, hani bir beğenin, yorum yapın. Ha, bu arada da Editlemeyi nereden yapıyorum sizce? Yorumlara tahmininizi yazın. Car Parking videosu çok güzel oldu. Benim arkadaşım beni, beni izliyor. O da çok beğendi. Siz de izleyin.
There will be a minimum of
Siz de bir yorumlayın bence. Bok gibi oldu derseniz yazın. Canınız sağ olsun. Allah belanı ver. Allah. Puh. Allah belanı versin. doksan bir, seksen sekiz, seksen sekiz. seksen sekiz, Ribery, seksen yedi, seksen yedi, seksen altı. Tamam lan, başarılı, başarılı, başarılı. Zaten yeniyorum hep. Ne oluyor lan? İngiltere. Orta saha Chelsea. seksen beş kaldı. Çok beğenmedim ya. Üf.
Mom, I'm sorry, I'm still seeing ghosts. Mental broke, yeah, I was exposed.
Real oyuncusu vermiyor mu lan?
Getting all the
Lan Gedson ne alaka, bunu şu çıktı. Ama bu it oğlu it çıktı.
litter kicking
İngiltere sağ ayaklı. Ben de sağ ayağımı tercih ediyorum.
cost car in front I got stomach pains.
İngiltere'li.
All the
Füzeci mi? Hayırdır oğlum sen füzecisin? Satış miktarı bin yüz otuz sekizden satan var, bin yüz. Allah'ın umurumda değil ya.
five for always being late. I'm same little being broke ain't fun. I need to get rich. Need
Arkadaşlar arkadaşlarımı da göstereyim size F C'deki. Bakın isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz onlara. Onlar istediğiniz saatte oynar ya. Bunları fark etmez zaten. Şeyi almayın. Aman alın, istediğinizi alın ya. Arkadaşlarım göstereyim.
Mama, come and see me, I'm a pro. Yeah, yeah.
Arkadaşlar C V'yi aramayın. S V'yi çünkü o artık oynamıyor. Kapattı kanalı bildiğiniz gibi bunlar. Amar, Enver'i benim sevdiğim mahalleden bir arkadaşım. Bakalım şuna bir. doksan bir falan filan filan takıma akıyor ya. Ustamız eskiden hani FIFA Mobile vardı ya, ondan çok oynardık. Bundan bayağı oynadığımız için artık buna çok alışamadık hızlı.
Oğlum şunu istiyorum ama bana gelmez. Kim sizce? Gösteriyorum. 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 Declan Rice. Declan Rice. Bunu çok istiyorum Martinez'den. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim mi? Ya da bir maç daha yapalım hadi. Aa, paket açacaktık sizle. dört bin liram var. Ben hangi paketi açayım? Buna gireyim mi tehlikeye? Uf, şunu istiyorum ben. Bu deli kompati istiyorum. Bu deli istiyorum ben. Neyse şuradan bakalım. Güzel adam gibi paket çıkarsa. Temel ondan beş oyuncu veriyor. seksen doksan altı bine on açıyorum. Şunu alalım ya. Kararsız kaldım. O ne avradını? İspanya. Medo. Real Betis. Oy! seksen sekiz Isco. Bir daha açacağım, bu paket şanslı. Demez olaydım. Neyse bir tane daha açacağım. Puh. Hadi lan. Neyse Mendy falan geldi. İyi. Güzel. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.